Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve Shiba Coin hakkında bazı haberlerimiz var. Onları yorumlayacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin bildiğiniz üzere Coinbase'de listelendi ve önemli bir resim göstereceğim arkadaşlar. Bakın Coinbase'de, bakın Market Stats'ta istatistiklerinde yani market gibi hacmi, arzı falan gözüküyor ama şurada önemli bir şey var. Trading Activity, yani Coinbase'de Shiba Coin alan satanların oranı alan yani 10 katı üzerinde %90.5'u satın alırken %9.5'u da Shiba Coin'i satıyormuş şu anda arkadaşlar. Yani bu çok iyi bir oran. Hatta Coinbase'de anlamsız bir bug olmuştu fiyatında. Onun da sebebi olabilir arkadaşlar. Yani Coinbase'de bir hücum olmuş Shiba Coin'e karşı. O yüzden fiyatı da bir bug'a girmiş Coinbase'de. Yani başka borsalarda mesela şu an Shiba Coin 688 ya. Oradaki fiyatı biraz daha yüksekmiş. Onu da dünkü videomda falan incelemiştik. Yani oradaki fiyat yüksekliği de bunun sebebi olabilir arkadaşlar. Bir de şu haberimize bakalım. Shiba Coin 1 milyon sahibi hedefliyorlarmış Shiba Coin kurucuları olarak. Yani Shiba Army'nin tüm yeni üyelerine de hoş geldiniz demek istemişler. Bakın hedefimiz 1 milyon demişler. Şu an 650 bin holders sahipler. Ya bu ne demek derseniz arkadaşlar Shiba Coin 650 bin tane cüzdanda bulunuyor. Bakın hatta Coin Market Cap'ten bakalım. Şöyle Coin Market Cap'ten şurada oluyordu. Holders kısmında. Şöyle 3 aylık bakarsanız arkadaşlar. Şimdi bunlar 1 milyon hedefliyorlar. Şu anki bakın 15 Haziran'da arkadaşlar 500 bin sahipleri varmış. Şu andaki sahipleri ise 658 bin, yani yaklaşık 3 ayda 158 bin daha kişi gelmiş Shiba Coin'e. Bu önemli bir oran. Yani arkadaşlar burada hep yükselmiş bu cüzdan adresleri sayısı. Yani birileri Shiba Coin toplamaya devam etmiş. Popülaritesi artmış. Çünkü Shiba Coin bir sürü şey başardığı için hep cüzdan adresleri artmış. Mesela büyük ihtimal arkadaşlar 150 bin 3 ayda kazandılarsa yaklaşık 6 ay, 6-7 ay içerisinde de 1 milyon hedeflerine ulaşabilirler. Tabi önemli bir haber olur. Bu süre 4 aya bile inebilir. Ya da kötü bir şey de olabilir. Tabi hep iyi düşünmemek de lazım. Kötü bir şey olduğunda da bu cüzdan adresleri satmaya başlayıp yani fiyatta düşüklükler meydana gelebileceğini de düşünüyorum arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar bu 1 milyon sahibi hedefliyorlar ama bu her türlü olur yani arkadaşlar. Sadece süresi önemli. Ne zaman olacağı önemli. Bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Mesela biz grafiğe bakıyoruz ya, düşüşler bizi korkutuyor falan. Coinbase listelendi. Mesela böyle yükseliş oldu. Şu an sabit durumda ilerliyor. Mesela 800'den 685'e kadar ilerledi. Yani Coinbase genel olarak bize ne katmış arkadaşlar şu anlamda? Coinbase burada listeleme kararı verdi. Yani bizim %27 yükselmemizi sağladı Coinbase. Keşke şuralarda listeleseydi de bir 900 seviyelerini görseydik. Yani şuralarda eğer listeleme kararı alsaydı Coinbase 27 Ağustos'ta vesaire %25'i nere oluyor? 937 seviyelerini görebilirmişiz belki de. Şimdi arkadaşlar şöyle bakarsanız günlük grafiklerde yani bir yükseliş, bir düşüş, sonra bir silkeleme vesaire olurken siz yıllık grafikte hep yükseldiğini görürsünüz çoğu coin'in. Tabi ayı sezonlarında bir yıl düşüş olabilir. Onlar haricinde genellikle yıllık grafiklerde yükselir. Ya şunu söylemiyorum zaten, bu decades onlarca yıl demekmiş. Yani burada hep yükselir ama onlarca yıl bekleyecek gücümüz olmadığını düşünerek yıllar, yani bir yıl, 2 yıl, 3 yıl bekleme süresi olarak hep yükselen bir grafik mevcut çoğu altcoin'imizde. Yani bu bakış açısıyla da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakış açınızı değiştirin böylelikle. Bakın bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şurada aktif adres olarak 24 saatlik olarak 14.645 sahipmiş. Yani mesela arkadaşlar biz Coinbase'de listelendik. Ne zaman listelendik? 9 Eylül tarihinde. Bakın 9 Eylül tarihinde holding adres, yani tutulan cüzdan sayısı 655.493'müş. Ve bugün itibariyle dün hesaplanmış 658.000'e ulaşmışız. Yani bizim holder sayımızda 3000 artış olmuş arkadaşlar. Yani Coinbase'den büyük ihtimal aldılar ya da başka cüzdanlardan, pardon cüzdanlar demişim, borsalardan. Mesela FTX borsasından, Binance, OKX'ten falan Shiba Coin'i almışlar. Böyle 3000'lik bir yükseliş olmuş. Peki bu adamlar sattı mı arkadaşlar? 11 Eylül'de burada güncellenirse oradan bakarız. Büyük ihtimal bence satmadılar. Geri bir yükseliş bekliyorum. Yani hep yükselmiş zaten. Gördüğünüz üzere bu grafik. Shiba Coin'in de böyle bir yükseliş yapsa keşke, böyle bir grafiği olsa. Ama maalesef olmuyor arkadaşlar. O günler de gelecektir eminim. Çünkü arkadaşlar şöyle tecrübemi söyleyeyim sizlere. Hep umutların tükendiği coinleri pumplatıyorlar. Mesela adamlar burada iyice bir silkeleme yaptılar. Tabi satmayan, inat eden satmadı ama mesela şuradan beri 19 Mayıs ayından beri bakın bir sabit gidiş söz konusu, bir aşağı bir yukarı, bir aşağı yukarı derken ya yatırımcısını bıktırmış arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Yani bu coinler genelde patlatıyorlar arkadaşlar. Yani ben çok biliyorum diye söylemiyorum ama bu coinler patlatırlar arkadaşlar. Yani balinalar bir coin patlatacakken hangisini seçer biliyor musunuz? Yani iyice yatırımcısını süründürmüş coinleri seçerler. Yani uzunca sabit giden coinleri seçmeye çalışırlar. Bir tane coin ona örnekti. Çok sabit gitmişti. Hatta Fantom coin'di sanırım arkadaşlar. Fantom coin'in grafiğine bakarsanız ya bu yıl içerisinde birkaç ay sabit gitmiş, düşüşlü geçmiş. Sonra ardından bir pump yapmıştı. Oradan da bakabilirsiniz. Bakın coin'in adı da Fantom Coin'di. Ona da dikkatli bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de bir iki indikatöre bakalım. Şey hakkında, Shiba Coin hakkında. Şöyle hangisine bakalım? EMA 20 50 100'e bakalım. Bir de Poloniex'te açalım ki orada daha eski olduğu için grafik. Şöyle nerede Poloniex? Onu bir bulayım arkadaşlar. Bir saniye. Ship şu an Poloniex ne olmuş? Ha, şuradaymış arkadaşlar. Ha, gördüm. Şimdi arkadaşlar EMA 20'miz 657 seviyesinde. Yani pardon 714 seviyesinde. Ya buralar bir direnç rolü üstlenebilir arkadaşlar. Bu konuda da dikkatli olun. 714, 728 ve 749 bölgeye bir direnç rolü üstlenebilir. Bakın burada hep mavi ortalamaya yani EMA 100'e bir iğne atmış. Hep üstüne kıramamış. Yani yükselişler EMA 100 kırılınca yükseliş başlayabilir arkadaşlar. Bayağıdır EMA 100'ün üstüne çıkamamış. Bayağıdır dediğimde 24 Ağustos'tan beri. O yüzden EMA 100'ü takip edin arkadaşlar. Şu an 749 seviyesinde. Benim incelemem analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.